Ama yani işte Tamam, beklerim her zaman. Yok yok, evimize gelen. Hemen
İyi akşamlar arkadaşlar. Müdür Bey geliyor içeri. Evet, iyi akşamlar diyorum. Olmuş, hayırlı olsun. Sigaraya uygun hale gelmiş dışarısı. Evet. Elimizden geleni yaptık. Elinize sağlık. Önlenmesi, uygun hale getirilmesi. Biz gezerken hem böyle ziyaret ediyoruz hem de mekanları böyle uygun hale geldiği zaman hem mutlu oluyoruz hem işletmecilere teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Hem size bir görelim istedik, hem bir bakalım. Memnun oldum. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık.
İyi akşamlar. Nasılsınız? Bu akşam sizleri ziyaret edelim. Buyurun, hoş geldiniz. Sigaranın zararlı etkilerine karşı etki dönüşüm yapmışsınız.
Vallahi şey vuruyor ha. Haberin yok.
Nerede yapacağız? Burada mı? Burada. Bildiğimiz gibi iki bin dokuz yılında yürürlüğe giren dört bin iki yüz yedi sayılı tütün ürünlerinin ve zararlarının önlenmesi kanunu var. Bu kapsamda biz ilimizde de denetimler yapmaktayız. Bu yıllardır süregelen denetimler aslında. Ama bugün farklı bir durum var. Son iki gündür aramızda bakanlığımız da zorunlu kıldığı, şart koştu ve takip ettiği çapraz denetimler var. Bu kapsamda Trabzon ilinden denetçi arkadaşlarımız bugün ve dün toplamda altmış yedi ili işletmeyi denetledi. Bir yirmi işletmemiz daha denetim kapsamında. Toplamda altı işletmemize maalesef ceza işlem uyguladık. Bu akşam biz arkadaşlarımızla beraber de bu sigara kanununa işletmelerini uygun hale getiren işletmeleri gördük. Çok sevindik. Açıkçası bu işletmeler belki biraz masraf yaptılar. Dönüşüm projelerini gerçekleştirmek için belki uğraştılar. Belki denetim ekipleri de bayağı bir uğraştı. Ama gördük ki işletmeler şu anda uygun aşamaya gelmiş. Bu özellikle bizim uzun zamandır dönüşümleri sağlamasını istediğimiz işletmeler şu anda yüz güldürücü sonuçlar aldık bu akşam itibariyle.
Kendilerine de aslında bunun bir denetim değil, ziyaret olduğunu da söyledik. Gönül istiyor ki hiçbir işletmemiz ceza almasın. Bizler de gönül rahatlığıyla gerek bizler, gerek denetçi arkadaşlar, gerek de il dışından çapraz denetime gelen arkadaşlar bir selam verip ziyaretlerini gerçekleştirsin. Bu kapsamda biz değerli işletme sahiplerimizden de açıkça destek bekliyoruz. Çünkü bizler bugün bu işletmeleri eğer uygun hale getirmezsek içerideki duman maruziyeti sebebiyle hem sigara içenlerin hem de sigara içmeksizin dumana maruz kalanların sağlıkları üzerinde olumsuz etkileri yıllara sari bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla denetimlerimiz devam edecek. Sağlıklı nesiller ve sağlıklı toplum oluşturmak için e, ulaşılması gereken hedefler aslında bunlar. Dolayısıyla denetimleri de işletmelerimizin bu minvalde değerlendirmesi gerekiyor. İşletme sahiplerimize de teşekkür ediyoruz. Diğer işletmelerimiz de inşallah uygun koşulları sağlaması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çapraz denetimlerin aslında sebebi şu: il içerisinde yaşayan bizler bir süre sonra işletme sahipleriyle tanışıyoruz. Dost oluyoruz. Zaten bir kısmı bizim arkadaşlarımız, aynı şehrin çocuklarıyız, aynı mahallede büyüdüğümüz insanlar veya aynı köyün mensupları. Dolayısıyla ikinci, üçüncü, beşinci denetimden sonra belki bizlerin de onları kırmadan çok böyle katı denetim usullerini belki terk edebiliyoruz. E, tabii ilimizde böyle bir durum yok ama yani aslında çapraz denetimlerin kastı bunların önüne geçmek. Yani bağımsız, objektif bir gözle, bir denetçi gözüyle işletmelerin e, uygun hale getirilmesi. Tabii ki bu işletmeler bazen yanlış düşünüyor. Hemen ceza uygulandığını zannediyor. Ama bunun öncesinde haftalar süren işletmelere gidişler, o işletmelerin uygun hale nasıl getirileceğiyle alakalı teknik ekibimizin önerileri, gerekirse projelerinde onlara destek. Çünkü büyük harcamalar gerekiyor. Dolayısıyla yanlış bir projeyi hayata geçirmeden önce yaptıkları projeleri biz görüyoruz. İşletmeye gittiği zaman denetçi arkadaşlarımız da görüyor. Daha iyi nasıl olur bunları da anlatıyor. Çapraz denetimi aslında işletmelerin bu aşamaları güzel bir şekilde yapmalarına da vesile oluyor.